Arkadaşlar bugün birlikte şey yapıyoruz. Bugün bir tane abi yapacağız. Kuzenim de yarım, yanımda.
Merhaba.
Bugün video çekiyoruz. Hmm. Aa, öldüm. Tamam. Bam bam bam. Kitana. Aşama on ikideymişim. Hey, ben bundan sonralarına gelmiştim sanki. Gelmemiş miyim? Evet, gelmemişim. Ah. Ya.
Yaparsın sen, ben sana güveniyorum.
Hmm, neyse. Hmm. Tamam. Checkpoint almışız. Okay. Ya bunlarla nefret ediyorum. Neyse. Devam ki. O. Dur, bu nasıl ya? Ne böyle? Ya öldüm. Çok saçma.
Oh.
Dünyanın en saçma şeyi.
Kanka yani oradan çıkıp da oradan geriden yanması yani çok yani saçma.
What? Burada geri benim zıplamam lazım. Dün. Benim oraya zıplamamı beklemiyorsunuzdur değil mi? Evet, buraya zıplamam.
Bence tutunarak
Ya bir tek ben mi zıplayamıyorum?
boş ver.
Bak, zıplamıyor kardeşim.
<laughs>
Tam ucuna.
Hadi oldu. Hmm.
Ya neden hepsi böyle? Düşsem ne yaparım ben?
Düşmezsin, düşmez.
Dem dem. Party. The part. Hmm. Cutscene Gnarly şarkısının Türkçesini söyleyelim. Dilime dolandı. <laughs> ee, aşağı mı ineyim? Sen güvenli kardeşim. Aşağı iler. Heh, Allah. Bam bam. Ah. Kitana. Ne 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 ne. Neyse. Oh yeah, wow. Neyse. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Pumpkin Slay Queen mi? Evet kardeşim pick me olduğunu öğrendik. Video kendini gösterdiğin için Sickle. Slay Queen beni izleyeceğim. İnşallah sen benim videolarımı izlemiyorsun. <laughs> Neyse. Ama uzunmuş ha. Hmm. Ölürsem her şey gider. O yüzden çok korkuyorum. Ay çok... Hmm. Hmm. Bak. Aa, çok zekisiniz. Ya pardon da nereye gideyim? Selek miyim ben? Böyle atlamıyorum şimdi. Kanka. Tamam. Ya ölüyor, öldüm.
Ne yaptın?
Aş, sen yokken aşama yirmi dörde geçtim.
Çok iyisin.
Bu arada söylemeyi unuttum. Benim kuzenim kendisi kankam olur. Ya. Yes. <laughs> Almayacağım artık. Bakın bana Robux gönderin demeyin. Ben beş, ben beş parasızım. Bana bakmayın. Söylemem. Bu videonun tam beş görüntülenme alması lazım. Veya on.
Keşke atlayabilirsem.
Atlarsın ya. Yaparsın yap.
Yes! Ha, burası kolay değilmiş. Yo, kolaymış.
Kolay aynen.
Şöyle yapacağım sadece. <laughs> Atlama tuşunu ben burada görüyorum. Bunu değiştireceğiz sonra.
Nasıl değiştirmeyi düşünüyorsun?
<laughs> Sihirli güçlerimle.
Sesli güçlerim mi vardı ben bilmiyorum.
Evet, sen bilmiyorsun.
Öğrenmiş oldum.
Yallah. <laughs> Hoppa. Yap bak bundan sonrası.
<laughs> Oh, bunu geçebilecek misin? Ben geçemezdim ya.
Lan.
Düşer düşer giderdim.
Lan.
O ne ya? Bence iki çizgiden yapıyor. Aa, ne oluyor ya?
Dur ne? Pardon. Ya checkpoint'i de almamıştım. Neyse yürü. Ay çok bicirik. Ay çok. Ben de. Heh. Bak geçtim. Hop. Ya değmiyorum ki.
Galiba üstte de var kanka.
Hayır. Bak.
<laughs>
Allah'ım. Sinir krizi geçirtiyor bana. Ya değmiyorum. Dur ekranı kilitleyip yapacağım.
Hayır, hayır, gözükmüyor. Halledemem sen şeyini, onlar yapsınlar. Gel.
So.
Ya kızlar kızlar, genç olanlar, genç kızlar.
Anne biz dizi çekiyoruz.
Evet.
Sen, sen de tablet alsana abla oynayacaksan diyorsun.
Tablet mi? Neden?
Anne ondaki Roblox artık yüklenmiyor.
Sen burada boş durursun onu. Şarjı var mı bunun?
Bilmiyorum ki en son abim baktı. Evet, dizi çekin.
Var varmış.
Tamam.
Güzel.
Sinir oldum.
Kanka yaparsın.
Eğer bir kere daha ölürsem video bitmez. Eğer geçersem video biter. Eğer ölürsem video biter. Ha?
Her, her, her.
Son kez şans veriyorum.
Biraz yani telefonları almasanız da normal oynasanız mesela.
Ezgi yenge, e, vermeye gerek yok aslında.
Neyse bye bye.